Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ne yapıyorum? Şu anda Nescafe'mi içiyorum. Nescafe'mi içerken de aklıma fikir geldi. Bunu hemen sizlerle paylaşmak istedim. Kameramı hemen kurdum. Telefonumu kamerama sabitledim. Peki ne yapmak istiyorum? Ne paylaşacağım sizlerle bugün? Gördüğünüz gibi kahvemi içiyordum. Kenara koyuyorum. Bir kahve kupam daha var fakat boş. Peki ne yapacağız bununla? Arkadaşlar e, hemen videoyu izlerken isterseniz cımbızlarınızı, makaslarınızı, bıçaklarınızı bir yere getirin. Şu anda cımbızlarımız başta olmak üzere e, aletlerimizi, keskin, e, keskinliğini giden aletlerimizi bileyleyeceğiz arkadaşlar. Kuaförlerde çoğunuz belki görmüşsünüzdür. E, özel bileği makineleri var veya bileği ustaları geliyorlar. E, belli aralıklarla yirmi günde bir, ayda bir ya da e, cımbızlar bileyleniyor. Sizler de eğer cımbızlarınız ki sürekli kullanımdan dolayı belli bir süre sonra körelme oluyor. Sakın cımbızlarınızı atmayın. Çok kolay bir yöntemle e, evde bunları kendiniz bileyleyebilirsiniz, yenileyebilirsiniz. Bunu paylaşmak istedim. Bunun için gerekli olan bize sadece bir kupa arkadaşlar. Kahve kupası. Kupamızı ters çeviriyoruz. Bakın ben şimdi üç adet cımbızımı getirdim. Şu ne şekilde olursa olsun hiç fark etmiyor. Şu kenar kısımlarına gelecek şekilde cımbızımızı sürtüyoruz. Fakat buradaki püf noktası arkadaşlar, ileri geri yapmıyorsunuz. Sadece tek yönde. Bakın çizilmeyi de görüyorsunuz zaten kupanın altında. Daha sonra bu çizikler yıkadığınız zaman tamamen gidiyor. Onda, o konuda hiç endişelenmeyin. Bakın cımbızı şu şekilde kenara sabitleyip sadece tek yönde sürtüyorum. Daha sonra diğer kısmını görmeniz açısından yaptım. Şöyle bastırarak şöyle birkaç dakika boyunca tek yönde çevirerek yaptığınız zaman cımbınız, cımbızınızın ilk günkü haline döndüğünü, çok verimli bir halde çalıştığını göreceksiniz. Yani bunu birkaç dakika yaptıktan sonra hemen ucunu şöyle silin. Bu düz başlı cımbız. Kıvrımlı olan cımbızlar için de aynı şekilde hiç fark etmez. Yine şu şekilde kenarına yaklaştırıp şöyle kenar kısmınıza kupanın sürtmeniz gerekiyor. Tek püf noktası tek yönde yapacaksınız arkadaşlar. Çeviriyoruz cımbızımızı. Şöyle arada kaymalar olabiliyor. Tek yönde sürttüğünüz zaman Bunu dediğim gibi birkaç dakika boyunca yapın. Daha sonra ıslak bir mendille silebilirsiniz, yıkayabilirsiniz. Aynı şekilde makasınız da arkadaşlar. Makasınız köreldiyse, e, bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir püf noktası daha, alüminyum folyoyu top haline getirip makasınızı birkaç defa bu top haline getirdiğiniz alüminyum folyoyla keserseniz aynı şekilde yine keskinliğini kazanmış olursunuz. Eski haline döndürmüş olursunuz. Bakın makasımı da aynı şekilde şöyle ikiye ayırıyorum. Şu şekilde. Hep tek yönde. Yani şu şekilde ileri geri hareket yapmayacaksınız. Tek yönde olacak şekilde çeviriyorum makasımı tekrar. Hatta sağlı sollu. Bu şekilde böyle. Bakın kupanın altı nasıl simsiyah oldu. Dediğim gibi hiç onlar sıkıntı değil. Yıkadığınız anda onlar gidiyor. Metalin izleri sürtmemizden dolayı orada kalıyor. Çevire çevire şöyle makasımızı aynı işlemi yapabilirsiniz. Ben şimdilik şöyle hemen ıslak mendille siliyorum. Daha sonra, e, yıkayacağım. O şekilde kaldıracağım. Hemen size görmeniz açısından pratik olsun diye. Bu arada kahvemden de yudumlamak istiyorum. Evet. Yemek bıçağınız aynı şekilde köreldiyse ters çevirin. Şöyle böyle gelecek şekilde yaparsanız zaten, e, yaptıktan sonra körelmenin gittiğini, eski keskinliğini kazandığını sizler de göreceksiniz. Ses belki videoda güzel çıkmayabilir, kulak tırmayabilir. Bundan biraz fazla bastırmamaya özen gösteriyorum. Ama bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Her türlü bıçak şeklinde olabilir. Tırtıklı dahi olsa o, e, keskinliğini eski haline döndürecektir, kazanacaktır. Bıçak makaslarda çok, e, belki daha evvel de duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür ama özellikle özellikle cımbızlarınız için dediğim gibi bakın şu kenar kısmına cımbızınızı fazla açmadan, özelliğini kaybetmeden şu şekilde dayamanız ve öne doğru hareketlerle sürtme işlemini yapmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bakın her yaptığımda metaliniz oraya geçtiği için sürtünmeden dolayı koyuluk artıyor. Ama cımbızımızın da bu arada keskinliği de artmış oluyor arkadaşlar.
Böyle bir püf noktası. Umarım işinize yarar. Kendi uyguladığım püf noktalarını, pratik bilgileri sizlere elimden geldiğince paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi şu anda kupamı yıkayacağım. Hatta sildiğiniz anda bile bakın gidiyor. Şu anda hepsini teker teker yıkayacağım. Yerine kaldıracağım. Cımbızlarınızı, bıçaklarınızı, makaslarınızı bu yöntemle eski hallerine, eski keskinliğine e, geri getirebilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.